Oğlum,
Baba.
ne büyük günahlarım var ki. Yaşarken dünyada cehennemi reva gördü Yüce Rabbim bana. Şehit verdiğim onca evladımdan sonra senin de acını yaşattı.
Döndüm baba. Bak iyiyim. Merak etme.
Sana da bir şey olsaydı. Bu acıyı ben nasıl taşırdım oğul? Onca evladımı yağmura susamış gibi içine aldı toprak. Şimdi de sen. Ertuğrul her sözünde haklı çıktı evlat. Onun yiğitliğini, zekasını hor gördüm ben. Allah affetsin.
Alplerim Boğaç ve Samsa geri döndü mü?
Yaşayıp yaşamadıklarına dair hiçbir iz bulamadık evlat.
Onlar benim kan kardeşimden. Eğer Noyan onları katlettiyse onu kendi ellerimle öldüreceğim.
Hele sen bir sıhhatine kavuş yiğidim. O soysuzun da hakkından gelirsin.